Bir araştırma yapmanızı istemiştim ben sizden ve köprülerin nelerden yapıldığını, hani bu İstanbul'un iki yakasını bir araya getiren bizim ülkemizdeki İstanbul şehrindeki köprüler var demiştik. Onların isimlerini saymıştınız. Bu köprüler nelerden yapılabilir peki? Bunun dışında köprüler de var. Arkamda kalanları göremiyorum ama Esma?
Betonlardan.
Betondan yapılmış olabilirler. Doğru.
Demir.
Demir. Bunları yaptığınız araştırma sonucunda gördünüz herhalde, değil mi? Demir köprüler var. Başka nasıl köprüler var? Sare? Taş. Taş köprüler var. Güzel. Peki birçok farklı malzeme kullanılmış ama hepsinin üzerinden mesela insanlar ve arabalar geçebiliyor mu mesela?
Hayır. Gemi
Altlarından geçiyorlar. Evet, yüksek yapmak lazım o yüzden. Peki yani mesela İstanbul Köprüsü'nün, İstanbul'daki bu FSM'den mesela Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden tırlar, arabalar, kamyonlar geçebiliyor mu?
Hayır.
Hayır mı?
Evet.
Kamyonlar geçemiyor. Doğru söylüyorsunuz. İkisini aynı anda söylediğim için kafanız karıştı. Ama o trafik yüzünden aslında dayanıklı, öyle değil mi? Peki bir dayanıklı bir köprü yapmak için malzeme mi önemli sizce yoksa başka bir şey?
Dayanıklı.
Dayanıklı olması için ne önemli bunun yanında? Malzemenin yanında.
Doğru.
Doğru yapılış tekniği bizim için önemli, değil mi? Şimdi size bir şey izletmek istiyorum. Leonardo da Vinci isimli biri var. Hiç duydunuz mu?
Duydum.
Süper. Ama başka işler de yapmış aslında Leonardo da Vinci. Bir köprü yapım tekniği var çocuklar Leonardo da Vinci'nin. Şimdi onu izleyeceğiz. Kapat şimdi.